Cinayetini de duruşmayı da tüm Türkiye hayretle izledi. Antalya'da on beş yaşında katledilen Sezgi Kırıt'tan bahsediyoruz. Cinayetin seyrini değiştiren ise İzmirli bir avukattı, Sibel Önder. Aslında cinayetin tam olarak aydınlanması için kendisi yedi yıllık bir hukuk mücadelesi verdi. Deyim yerindeyse tırnaklarıyla kazıyarak tüm delilleri ortaya çıkarttı. Cinayetin ve dava sürecinin tüm ayrıntılarını ise sevgili arkadaşım Çağdaş Yılmazer anlattı.
Sezgi'nin sesi yoktu. Kimse çığlığını duymadı. Ben bunu öğrendiğim anda ben ses, Sezgi'nin sesi olmaya yemin etmiştim.
Öyle de oldu. on altı yaşında sosyal medyada tanıştığı kişiler tarafından kaçırılıp önce vücuduna zorla uyuşturucu madde enjekte edilen ve daha sonra ise darp edilip üç kişi tarafından tecavüze uğradıktan sonra öldürülen Sezgi Kırıt'ın avukatı Sibel Önder, onun çığlığını tüm dünyaya duyurmayı başardı. Antalya'da bakkala gitmek için evinden ayrıldı. Çıplak cesedi on gün sonra Isparta'da bulundu. Vücuduna uyuşturucu madde enjekte edildiği anlaşıldı. Darp edilmişti ve tecavüze uğramıştı. Olayın failleri tam yedi yıl boyunca normal hayatlarına devam ettiler. Ancak cesur bir avukat bu olayın peşini bırakmadı. İşte şimdi o avukatla birlikteyiz.
Sezgi bir gece sabaha kadar tecavüze uğradı. İşkence gördü, darp edildi, uyuşturucu verildi, alkol verildi. Sezgi belki çığlık çığlığaydı ama hiç kimse Sezgi'nin sesini duymamıştı. Dosyada e, bana intikal ettiği andan itibaren buna yemin etmiştim, çözecektim. Katilleri adalet karşısına çıkartacaktım. Keza da öyle oldu. Ee, bizim en büyük uğraşlarımızdan bir tanesi adli tıp raporunun ölüm nedenini tespit edememesiydi. Ee, çünkü dosyanın soruşturma aşamasında sanıklar ifadelerini vermişlerdi ve dört sanık da sadece birer gün gözaltında kaldılar. Ertesi gün tahliyelerine yönelik mahkeme aracılığıyla karar çıkmıştı. yedi sene boyunca elleri kolları rahat, vicdanları sızlamadan bir şekilde dolaştılar. Bu dosyanın içerisinde yedi yıl boyunca adli tıba gidip gelmesi sonucunda en son e, uluslararası kriminolojiye sevki sağlanabildi. Uluslararası kriminolojiye sevki sağlandıktan sonra zaten tamamen iddialarımın doğru olduğu yönünde kanaat getirildi. Sezgi tecavüze uğramıştı, Sezgi darp edilmişti, Sezgi'ye alkol ve uyuşturucu verilmişti. Bu sebeple de e, haklarında hazırlanmış olunan iddianame doğrultusunda dün e, adalet önüne çıktılar ve sanıklar tutuklandı.
Dava yedi yıl sürdü, yedi savcı değişti ama Önder yılmadı.
Ben burada çok ciddi zorluklarla uğraştım. Bunları, engelleri kaldırmaya çalıştım. Önümde bürokratik engeller bir tarafta duruyor. Öteki taraftan hukukçu olmama rağmen karşımda kanun maddeleri kapı gibi duruyor. Hiçbir şekilde geçebilecek bir yol bulamazken, alternatif ararken bir şekilde delilleri toparlamam gerekiyordu. Ciddi anlamda güçlü bir delilleri bulup dosyanın içerisine birleştirmem gerekiyordu. Ee, bunların da hep beraber mi yaptık? Tabii ki. Kimle? Savcılarımızla. Ama dosya yedi tane savcı geçirdi. En son savcımız e, Sayın Murat Kaya, iddianamemizi hazırlayan Sayın Murat Kaya gerçekten çok dikkat ve özen göstererek bu delillerin toparlanmasını e, sağladı. Onun da araştırdığı hususlar oldu ve güzel bir iddianame ile beraber hazırlandı. Bugün Sezgi'nin günüydü.
Sezgi'nin ailesi ise adalet geç tecelli etse de mutlu.
Duruşma esnasında e, Sevgi, yani Sezgi'nin ablası, annesi ve babası yan yana oturuyorduk. Ee, karar verileceği zaman Sevgi elime öyle bir tutmuştu ki tırnakları elime geçmiş durumdaydı. Tutuklanmaları yönünde karar verildiğinde zaten anne ağladı, baba o koca çınar ağladı, abla sana şükürler olsun dedi Allah. Ee, derin bir oh çektiler. Ee, düşünün ki evlatları yok ama onlar şu an mutlular.
Sibel Önder kamuoyunda oluşan duyarlılıktan da oldukça memnun.
Tek başıma sesim çok az çıkacaktı. Sağ olsun Türkiye Kadınlar Derneği Federasyon Başkanımız Canan Güllü e, sayesinde e, bana ciddi anlamda destek gelmeye başladı. E, burada en büyük kalemlerden bir tanesi Ayşe Arman çok ciddi anlamda destek sağladı. Antalya Barosu Kadın Hakları Komisyonu'na binlerce kez teşekkür ediyorum. Ve yine duruşmamıza müdahil olan e, diğer derneklerimize de çok çok teşekkür ediyorum. Ve onların müdahaleleri de kabul edildi. Onlar da artık dosyamız içerisinde söz hakkı sahibi ve hep beraber yürüyeceğiz. İnsanlarla beraber yürüyeceğiz. Hepimiz bir zincirin halkası olduk. E, bu dosyada yer alıyoruz.
Önder'in bir de çağrısı var.
dokuz Eylül'de saat on üç otuzda Sezgi'nin sesi olabilmek için yine herkesten desteklerini bekliyorum.